elli kilo yapıp duruma göre bir e, anket açıp okçu oynayabilirim. Ama öncelikle şu elli kili halletmem gerekiyor. Aldık mı? Aldık babacım. elli kilo hallettikten sonrası için okçuyu şey yaparız. Seviyorum. Biraz da çar aslında N P görsün istiyorum artık. Çok da değerli değil yeşil kutu, mavi kutu. O yüzden N P kasma olayını da girişmez artık o kadar. Tamam, şu bir. Şu bak şurada Flame Mage gördüm bir tane. Aslında şu bölgede bak. Aha, bu Krovaz varmış. O bölgede yani Town önü bölgesinde çok daha keyifli P K atabilirim ama yetmiş beşte keseceğiz vatanda. Çünkü görünmez olup böyle C P'yi daha bir tur daha kullanmak ya bakar mısın adam demeç yemeden. Ge- gerekli yorumları yaptık zamanda. Bu ne bu? Neyse üç oldu. Baksana yavrum. <laughs> Tek yetişecek. <laughs> Z'ye gelen nasibini alır hacı. Şuna soksak. Vallahi diyorum. Bir mage'i bile kesemiyoruz amına koyayım. Buraya gitmek istiyorum da. At lan bir tormor at çabuk. Çabuk. Çabuk tor at oraya. Gel lan buraya. Sen niye orada kaldın yavrum? Tamam, bir kill daha aldık. Neyse. Atmadı. Tamam, bir kill daha aldık. Bir ton atabiliriz. Atmıyor şu an. Anayın. <laughs> Oraya gitme. Tor at oraya. Bu yedi muhtemelen de. Bir de şuna koydu bir. Bak daha önceden bir koyduğunu da unutmadım. Onu lan şşt, lan hel lazım. Ne olur bir el. Ne olur bir el at. Ne olur lan. Ne olur lan. Tamam. Ya sen ne yapıyorsun ki? Bak şurada B P vardı, o da lan Allah kahretsin, ne oluyor? Kaç oldu kill görevimiz? Şuna bir bıçak atacağım. İşte gol. on altı. Güzel. Price Cube'yi de doluşturmuştur herhalde ya. Ama ton Z'den oynuyoruz işte. Z, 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 B, C, D, Y, Z, I. Şuna da şöyle. Oh, kilo bak.
Ya efektler gözükmediği için arkasındaki atsa bir tane. Sen ne geliyorsun oğlum İlker abi kovalıyorsun ha? Sen niye kovalıyorsun? Sen niye pas vermiyorsun? Sen niye almıyorsun? Şunda yetmiş kilo çalaydık iyiydi. Açmak beni çok yavaşlatıyor. Oğlum bu adamın çarında ne var lan? üç dört kişi saldırıyor saldırıyor, kesemiyoruz bu adamı. Görünmez olalım yine. Şu B P bak, şunu tek yemesi lazım orada. Görünmez olamadım bu arada değil mi ben? O aşağı düşecek. Şöyle hemen önüne çıkıyoruz bak. I am Jose Mourinho. Başka? Sen de gel. Buraya kaç artık. Bana kaçman lazım. Bu taktiğin adı da hilal taktiği oluyor. Bak hep böyle önden gidip kaçanları kıtlama olayına biz hilal taktiği adını veriyoruz. Asas yayınlarımızı izleyenler bilir bunu geçmişten. Bu olaya öl lan artık. Hilal nereye attı ben oyun? Bu adamın çarında cidden böyle H P set falan takılı herhalde mitriller. Anlamadım, ölmüyor adam. Lan gelin ısırmayacak oyun. <laughs> Salak. Bakayım. Şu içeride gibi geldi ama bana. Ay ama buradaydı bu kestiğimde yani. Olmadı, yemedi mi? Kandıramadık mı oyunu? Bak şimdi. Ya öyle artistik yapma valla, aklını alırım şimdi ha. Adam benim ayağımı kırdı değil mi? Harika. Yani şu çarla yemediğim bir ayak kırma boku kalmıştı. Onu da yedik ya şurada. Tamam sen içeridesin, çıkma dışarı. Çıkma yavrum, geliyorum. Şunu keselim önce ama. Bu A F K gibi daha çok. Tamam. Bu ne tek yiyecek? Bu ne yapıyor burada? O çok kötü pozisyon aldı, öldü. Ölmesi lazım. yetmiş beşe last yaptım çünkü hadi. Tamam. Başka? Bekliyorum, bekliyorum. Şimdi. Buraya, buraya gel, buraya, buraya. Demin ayağımı kıran vatandaş bu abi. Ben de onun kafasını kırdım. Sıkıntı yok. <laughs> Ne oldu oğlum, tek yedi adam amına koyayım. İlker abi öyle aldım kürünü. Biliydim böyle olacağını. Bandoza gidiyorlar, aldım kürünü. Durmadım. Durma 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 durma. At şimdi arkana bir tur. At şimdi yırtayım. Sen ne yapıyorsun ki kanka?
Bu hoş olmadı sub gelmesi tabii ki. Ya oradan araya girip böyle okmak atma. kırk dokuz diyor. Yapabiliriz. Ee, şu toru oturdu da. Şu da oturdu diye gördüm ama emin de değilim aslında. Atın bakayım bir tor yavrum oradan. At lan bir tor, at lan bir şey yap lan. Aha geldi. Kaç vurdum ona? Hayır, iki K ile öyle olmaz onun E P'si ya. Tor süper aynı anda geldi sanırım. Çok garip. <clears throat> elli kill diyor. elli kill aldık bu arada. Hem bolda gel lan buraya. Old Drake'i günde bir kere sanırım, evet. Hatta alalım abi. Ee, okey. Son zamanlarda Discord üzerinde yeniden linkini kullanıp Razer Gold Pin isteyerek dolaş- dolandırmaya çalışanlar var. Dikkatli olunması için bir duyuru falan yazdım ben. Yazdım. Yüzükler Dual Lego kanka. Şimdi artık okçu mu oynayalım asas mı? Ona bir karar vermemiz lazım. Bu saatten sonra ne istiyorsunuz dostlar? Okçu mu asas mı? Anket nasıl açılıyor lan? C R'ye kadar olan kısımda bekle dur, anket açacağım, yazma. Yeni anket. Okçu mu asas mı? Okçu asas. Anketi başlat. Dur lan. Bir saniye. Yeni anket. Sadakat de kullanılmasın, onu ayarlamadım.